Zamanınız var mı? Hadi oturun da size küçük ağacın faydalarını anlatacağım. Bana ağacının çok büyük oluşunun avantajlarını sıralayabilir misin? Ve çok küçük oluşunun da avantajlarını sıralayalım. Ben ağacının çok küçük oluşunun avantajlarını sayacağım. Siz de bana ağacın küçük oluşunun dezavantajlarını, büyük oluşunun da avantajlarını sayacak mısınız abi?
Evet.
Tamam. Ağacın çok büyük.
Tamam.
on bin tane ağacın var. Bir tane bile meyve yok. Bana ağacının büyük oluşunun size faydasını söyler misiniz?
Yani şu an için bir faydası yok. Yani
Aa, hiçbir fayda yok. Bir tane sayın mesela abi.
ya param gidiyor yani şu an. Yani masraf sürekli. Yani meyvem yok.
Evet. O zaman ağacın küçük oluşunun faydalarını sayayım mı abi? Bir, en büyük maliyetin ne abi? İşçilik maliyeti.
İşte.
Nedir bu? Hasat ve budama.
Budama aynen.
Siz ağacınızı minyatüre çevirerek bir işçilikten kazanacaksınız. Hem hasat işçiliğinden hem de budama işçiliğinden kazanacaksınız. İkincisi, böyle bir araziyi yaklaşık yüz holder ilaçlama mı yapıyorsunuz? Minyatüre çevirdiğiniz zaman direkt elliye indireceksiniz. İlaçtan, gübreden, sudan, elektrikten, motordan, gazdan ne yaptınız abim? Tasarruf sağladınız mı?
Sağ olun.
Sağladınız. Siz ağaçlarınızı minyatüre çevir, çevirirken dünya kadar odun elde edeceksiniz abi. Bu da bir gelir getirisi mi?
Yani.
Siz ağaçlarınızı minyatüre sokarak siz her sene verim alacaksınız. Bol sürgün ve her sene meyve alacaksınız abi. Normalde geçen sene atıyorum elli ton almışsınız, bu sene sıfır çekmişsiniz abi. Siz en önemlisi ağaçlarınızla bahçenize bir güven sağlayacaksınız. Ağaç başı ortalama her sene bu kadar meyve alabilirim diyeceksiniz. Siz her şeyden önce var yılı yok yılını bitireceksiniz. Siz her şeyden önce hasatınızı rakiplerinize göre erkenden bitireceksiniz. Aşkla, şevkle bahçeye gireceksiniz. Ha, bahçe sahibim beni bahçenin ilerlerine doğru götüremiyor. Çünkü yüzü kızarıyor. Hissediyorum onu ben. Bahçenin durumunu göstermekte birazcık çekiniyor. Şimdi ben size bu ağacın kesimin ve doğru bir kültürel mücadelenin faydalarını saydım. Abimiz, bahçe sahibimiz de bize bu ağacın bu halinin bana avantajını sayamadı kıymetli çiftçiler. O zaman ne oluyormuş? Bir ağacın çok büyük oluşu size çok meyve verecek anlamını taşımıyor. Çok küçük oluşu da size az meyve verecek anlamını taşımıyor. Bursa'nın Gemlik ilçesi demiyorum, dünyanın zeytin merkezinden herkese selam olsun. Artık merkezi mi bilmiyorum kıymetli çiftçiler. Durum vahim bu bölgede. Gene de biz Bursa'nın Gemlik ilçesinden herkese selam olsun diyoruz.